Günaydın. Sesim kısık geliyor çünkü daha sabahın 4'ü. Ben daha yeni uyandım, üstümü değiştirdim ve şimdi Denizli'ye yola çıkacağız. Umarım yüzüm gözüküyordur bu arada. Şöyle birazdan Denizli'ye yola çıkacağız. Şort falan giydim. Kardeşimi almaya gideceğiz. Düğünden dolayı bu ay başından beri Denizli'deydi. Umarım sesim geliyordur bu arada. Şimdi çoğu herkes uyuyor gerçi babam uyanık da annem falan uyuduğu için sessiz çekiyorum videoyu. Yolda çekerim. Kardeşimle <laughs> Caner'le buluştuğum zaman çekerim. Ve öyle denizde eğer bir şeyler yapacak olursak onları da çekerim. Şu anlık bu kadar. <laughs> O zaman ben hazırlanayım. Çıkacağız birazdan çünkü. Devamında görüşürüz videonun. Evet. Şimdi saat şu anda kuzenimin odasında çekiyorum. Bu arada çocuk odası ve etraf biraz dağınık, üzgünüm. Saat 11'e geliyor. Biz saat 4'te çıkmıştık. Halamlara geldik şimdi. Oradan da başka bir akrabamızın. Bir yandan yanda ayna var. Orada saçımı düzeltiyorum. Çok hızlı bir giriş yaptım sabah. Onu düzeltmem lazım. Daha doğrusu şu an açıklamam lazım. O 2 saniyelik bir videoydu. Şimdi biz halamlara geldik Denizli'ye. Buraya gelmemizin sebebi de kardeşim yaklaşık bir ay önce burada babamın kuzeninin düğünü vardı. Umarım sesim anlaşılıyordur bu arada. O düğünde kardeşim burada kalmak istedi halamlarda. Bize tamam dedik. Bir aydır buradaydı. Ama artık hani eve gelsin diye onu almaya geldik. Şimdi ben de ufaktan bir hazırlanacağım. Çantamın içini toplamam lazım. Of. Kolyem büyük odada kaldı. Şunu şöyle at. Şimdi ufak bir makyaj yapacağım. Ufak dediğimde eyeliner çekeceğim. Bir de rimel süreceğim, o kadar. Bunu aslında biraz da gezi videosu olarak yapacaktım ama olmadı tabii ki. Şöyle çekelim.
Kamerayı şöyle. Çok ufak bir düzgün dursun yeter. Bence yeterince iyi. Şimdi bu arada kendime bir acil durum çantası hazırladım. Çok uzun. Şöyle. İçine her şeyimi sığdırdım. Aa, güneş kremi süreceğim. Onu unuttum. Neyse. Bir yandan da babamlar acele ettiriyor. Evet, güneş kremsiz dışarı çıkmamak önemli. Oh, yoğurt gibi oldu. <laughs> Teras parka falan gitme ihtimalimiz var mı bilmiyorum. Of. Neyse. Denizli çok güneşli zaten. İyi oldu böyle sürmem. Ve yüzüm beyazladı. Aşırı fazla sürdüğümden kaynaklı. Yüzüm beyazladı. Çok iyi. Mükemmel. Şöyle elime de bırakayım. Yapısı güzelmiş. Allık süreceğim. İçeriden çocuklar bağırıp duruyor. Nedenini bir türlü çözemedim. Evet, ruj aslında allıktır. Ruju ruj olarak kullanan bordo berelidir. Evet, oldu. Son olarak ufak bir rimel. Güneş kremi. Güneş kremi olmuş ellerim. Yine annemden arakladığım bir rimel. Uzun kirpik bazen insanı zorluyor cidden.
Makyaj yaparken ağzını yüzünü büzen bir tek ben değilim değil mi? Değilimdir çünkü arkadaşlarımda da görüyorum bunu. Ve son olarak aslında ruj olarak bunu sürmeyecektim ama şöyle olmadı. Olmadı. Nemlendirici sürmek daha mantıklı geldi. Mükemmel. Saatimi falan takayım. Video çekiyorum ablacığım. Bir de dur. Video çekiyorum ya.
Burada mı?
Kamera evet orada.
Hı hı. Bir girebilir miyim?
Dur bekle. Gel buraya. Gel gel gel. İşte bu fıstık.
Merhaba.
İşte kapıyı kapatır mısın? Evet, bu fıstık için geldik buraya. Özledin mi beni?
Evet.
Bağırma. Bağırma. Bebişim benim.
İş çıktı mı?
<laughs> Kameraya da göster.
İş çıkmamıştı.
Hayır çıktı. Sen görmüyorsun bu tarafta. Tam şurada nemlendiricimiz çıktı.
Yok ki.
Sildim. Gel buraya. Şimdi sen ne kadardır buradasın?
Bir ay.
Bir ay. Özledin mi beni?
Evet, beni bıraktılar.
Ne kadar? Bıraktınız diye sen kendin kalmak istedin burada.
Hayır, yapma.
Sen kendin kalmak istedin. Bu arada özel günümde olduğum için yüzümün her tarafında sivilce çıktı. Her tarafında ama. Şurada 3 tane var ve bunları patlatmamak için kendimle <coughs> savaş veriyorum. Şimdi saatimi taktım. Yüzümü taktım. Çok güzel. Bence oldu. Kombinim de belli oluyor mu? Öyle şort giydim. Birazcık çekelim. Öyle üstüne uzun tişört giydim. Evet. Şimdi şu çantayı falan toparlayacağım. Ondan sonra zaten çıkacağız. Başka bir yere gidersem devam ettiririm videoyu. Şimdilik görüşürüz. Evet.
<clears throat> Evet. Yine geldim. Ve yine tek başımayım. Çünkü topu topu iki yer gezdik ve iki yerde de çekebileceğim bir şey yoktu. Ya, ilk önce dayımlara gittik. Sonra büyük halama gittik. Çay kahve falan içtik. Yaklaşık bir saat sonra, 1,5 saat sonra falan çıkacakmışız. Yemek hazırlanıyor içeride. Ben kamerayla içeri gitsem yüksek ihtimal bir şeyler fırlatırlar kafama. Çık derler. Yani o yüzden çekebileceğim bir şey yok. Ben burayı daha eğlenceli olur diye düşünmüştüm ya. AVM falan gitmeyi düşündüm ama ne yazık ki olmadı. O yüzden ben de çantamı toparlayacağım. Makyajımı falan çıkardım ama gözüm aşırı acıyor. Nedenini bilmiyorum. Kaşınıp duruyor şurası. Evet. Şöyle kamerayı azıcık çevirelim. Koltuğun üzerine şey yaptım kamerayı. Eşyalarımı falan çıkarayım da. Onları toplayayım bari. Çünkü çantanın içine her şeyi attım. Dağıldı. Bayağı dağıldı. Ve tamam. Saçlarımı da topladım çünkü burası aşırı sıcak. Aşırı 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 sıcak. Evet. Anlık olarak yemeğe çağırdılar. Ondan dolayı geldim hemen. Bir 10-15 dakika geçti zaten. Dur. Şimdi çantamı toplamam <laughs> lazım. Tokam. Ondan sonra tarağım. Ya, bu çok sade bir vlog oldu gibime geldi ya. Keşke daha şeyini çekebilsem ama işte imkanım yok. Yanıma hametan almıştım. Dudaklarım ve cildim aşırı kuruyor ama güneş kremi de almışım aynı zamanda. Çok zekiyim. Ve bugün bir yöntem buldum. Şu tekli ilaçlar falan kalıyor ya. Onları ben bunun içine atıyorum. Kapatıyorum. Gayet de rahat bulunabiliyor. Eyeliner'ım, rimelim. Onları zaten sürmeyeceğim bundan sonra. Çünkü çıkacakmışız bir saate falan. Kimlikler var. Güneş kremimi de çıkmadan önce son kez süreceğim. Ne kadar arabada olsak da güneş geliyor her türlü. Of. Allah'ım çantanın içi niye bu kadar dolu? Hametanı en üstte koyalım.
Dolu dolu bir vlog çekmek istiyorum ya. Böyle her şeyin tam olduğu. Düzgün bir şey çekmek istiyorum da. Şey yok işte. Fırsat yok. Belki önümüzdeki günlerde denize falan gidersek çekebilirim. Parfüm. Oy. Bunu koy. Güneş kremi. Kameranın çantası ve gözlüğüm. Aa, bu gözlüğü size göstermedim. Sanki çok izleyicim varmış gibi <laughs> göstermedim diyorum ama. Bunu geçen gün Şirince'ye gittiğimizde almıştım. Oranın vlog gelecekti aslında ama gelemedi. Çünkü çok ani gelişti ve ben kameramı yanıma almayı unutmuşum. Şunu Şirince'den aldım. Bence çok güzel. Ve bu evde buldum ben bunu. Ve çok güzel. Terden hızlı hızlı konuşuyorum bu arada. Sıcak, bayağı sıcak. Ölüyorum sıcaktan. Acilen şu şeyi toplayıp klimalı odaya gitmem lazım. Ön tarafta bir şey var mı? Anahtar var. Ve sakızım var. Her zaman taşıyorum yanımda. Bunu da atalım şöyle. AirPods'um var. Anahtarım var. Sanırım bu kadar. Bu vlogun sonu sanırım bu olacak. Çünkü başka bir şey yok. Yani çekebileceğim bir şey yok. Bunu da sırf yani kanalda video dursun diye yayınlarım yüksek ihtimalle. Çünkü yani uzun zamandır video atmıyorum ve yine terlemeye başladım. Oy. Uzun zamandır video atmıyorum. Dediğim gibi belki kitaplık videosu gelebilir veya dediğim gibi denize gittiğimizde falan video çekmek gibi bir şeyim olursa, fırsatım olursa o zaman gelir. Başka da yani bilemiyorum. Arkadaşlarımla dışarı çıktığımda falan çekerim diye düşünüyorum ama arkadaşlarımla da dışarı çıkmıyorum. Hava çok sıcak. <clears throat> Evet. O zaman bu kadardı. Sıkıcı bir videoydu, farkındayım. Buraya kadar izlediyseniz de helal olsun. Allah razı olsun hepinizden. <laughs> Çünkü izleyicim yok. İzleyicim yok ne yazık ki. Beni Instagram'dan, TikTok'tan takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz de dışarıdan overlock çocuğum. Değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.